Merhaba sevgili öğrenciler, ben Barış Hocanız. Bu dersimizde 7. sınıf çokgenler ve açılar konusu ile ilgili konu tarama testi çözerek genel tekrar yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaç derecedir? İç açılar toplamını bulmak için n-2 çarpı 180 kurallarını kullanıyorduk. İç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180 formülüyle bulunuyordu. Bizim çokgenimiz sekizgen ise n eşittir 8 için bu durumu yapmamız gerekir. 8 eksi 2 çarpı 180'i bulacağız. Burası 6 gelir. 6 ile 180'i çarpıyoruz. Hemen yanında bir yerde çarpalım. 6 kere 0 0, 6 kere 8 48, 4 elde, 6 kere 1 6, 4 elde 10. Yani 1080 dereceymiş bir sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı. İkinci sorumuz. İç açıların ölçüleri toplamı 1440 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? N-2 çarpı 180 iç açı ölçüleri toplamıydı. Eşitmiş 1440'a. Evet, burada iki tarafı 180'e bölüp sonuca gidebiliriz. Ya da dağılma özelliğini kullanarak da yapabiliriz. Burada bu sefer uzun yolla yapalım. Dağılma özelliğiyle 180n eksi 180 çarpı 2'den 360 gelir. Eşittir 1440. Eksi 360. Karşı tarafa artı 360 geçtiğinde 180n eşittir 1800 geliyor. İki tarafı 180'e böldüğümüzde burada n kaldı. 180 1800'ü böldüğünde 10 kalır. N eşittir 10. Yani çokgenimiz 10 kenarlıymış. Yani 10 gelmiş diyebiliriz. Burada direkt sadeleştirme yapsak nasıl olur? İkinci yolda onu göstereyim. N-2 çarpı, yani bir sayıyla, bu parantez içindeki bir sayıyla 180 çarpıldığında 1440 gelmiş. Burada ben direkt iki tarafı da 180'e bölebilirim. Bu 180'ler gidince n-2 kalacak. 1440'ı 180'e böldüğümüzde 8 kalacak. Eksi 2 karşıya artı 2 geçtiğine göre n eşittir 8 artı 2'den 10 geliyor. Bu şekilde de sonuca daha hızlı gidebiliriz. İki türlü de sonuç 10 çıkıyor. Yani çokgenimiz 10 kenarlıymış. Üçüncü soru. Bir çokgenin iç açılarının toplamı 2700 derece. Bu çokgenin bir köşesinden kaç farklı köşegen çizilebilir? İç açılar toplamı dediği için direkt n-2 çarpı 180 eşittir 2700 diyelim. Bu sefer direkt 180'e bölerek gidelim. 180'ler gitti. Burada n eksi 2 kaldı. Sonra 2700'ü 180'e yanda bölebiliriz. Direkt böldüğümüzde de sıfırları sadeleştirip burada 9'a bölüp sonra bir daha 2'ye bölme yoluna gidilebilir. Burada 9'a bölersek 18 2 olur. Buraya 9'a böldüğümüzde 270 30 olur. 30 bölü 2'den de 15 doğru cevabı gelir. Ya da yan tarafta 2700'ü 180'e böleceğiz. N eksi 2 karşıya artı 2 gittiğine göre n eşittir 17 oldu. Sonra bize ne sormuş ona bakalım. Bir köşesinden kaç farklı köşegen çizilebilir? Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı n eksi 3'tü. O zaman buradaki 17'yi n yerine yazarsak 17 eksi 3'ten 14 köşegen çizilebilir. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir iç açısının ölçüsü 150 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Biz burada n eşittir 360 derece bölü dış açı formülünden gidersek daha az uğraşacağız. O yüzden bu tabi dış açı formülü 360 bölü n'di. Kenar sayısı da 360 bölü dış açıdan bulunabilir. Biz iç açısını 150 biliyorsak dış açıyı bulmak için iç açıyla da dış açının toplamı 180 derece olduğunu biliyoruz. Bu kural gereği 180'den 150'yi çıkarttığımızda dış açısını bulabiliriz. Düzgün çokgen olduğu için tüm dış açıları aynıydı. 180 eksi 150'den 30 gelir. 30 derece bu çokgenin dış açısı. 360 dış açılar toplamıydı tüm çokgenlerde. 360'ı 30'a böldüğümde kaç tane dış açısı, yani kaç tane kenarı olduğunu bulacağız. <clears throat> 360 bölü 30'dan burada sıfırlar gitti. 36 bölü 3 12. Demek ki bizim çokgenimiz 12 kenarlıymış ya da 12 gen diyebiliriz. Beşinci soruya bakalım. Bir dış açısının ölçüsü 40 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Dış açısı 40 derece ise kenar n eşittir 360 bölü dış açı demiştik demin. Aynı formül. Buradan 360 bölü 40 doğru cevap 9 geliyor. N eşittir 9. Yani çokgenimiz 9 kenarlıdır. İç açıları ardışık çift sayılar olan beşgenin en küçük dış açısı kaç derecedir? Şimdi şuraya bir model çizelim.
Böyle bir beşgenimiz var. Şimdi buradaki açımız x ise ardışık çift sayı ne demek? <clears throat> 2, 4, 6, 8 gibi ikişer ikişer artı artı gidiyor ama kaçtan başladığını bilmiyorum. O zaman buraya x, buraya x artı 2, buraya x artı 4, buraya x artı 6, buraya da x artı 8 yazabiliriz. Bunların hepsini topladığımızda iç açılar toplamını verecek. Bakıyorum cebirsel ifadelerde harfler kendi arasında toplanıyordu. 5 tane x var, 5x. Sonra 2, 4, 6 ve 8'i topladığımızda da 20 geliyor. 5x artı 20 geldi. İç açılar toplamı. Biz beşgenin iç açılar toplamını bulmak istersek n-2 çarpı 180 formülünden yola çıkmamız lazım. N yerine beşgen olduğu için 5 yazıyoruz. 5 eksi 2'den burası 3 olur. 3 çarpı 180'den 540 derece beşgenin iç açılar toplamı. Beşgenin iç açılar toplamı 540 derece ise biz buradaki 5x artı 20'yi 540'a eşitleriz. 20 karşıya eksi 20 geçtiği için 5x eşittir 540 eksi 20'den 520 derece gelecek. İki tarafı 5'e böldüğümüzde x eşittir 104 derece geliyor. Bitti mi soru? Hayır. En küçük dış açı diyor. Bakacağız en küçük dış açısı kaç derecedir? Biz x'i bulduk. Yani en küçük iç açısını bulduk. İç açı ile dış açının toplamı 180 derece ise en büyük iç açının dış açısı en küçük olur. Bir daha söylüyorum. İç açı ile dış açının toplamı, hatta şuraya o kuralı bir daha yazayım. İç açı ile dış açının toplamı sabit. 180 derece. Ben en küçük dış açıyı istiyorsam diğer sayıyı en büyük almam lazım. O zaman burada baktığımızda en büyük iç açı kaçtır? Onu bulmamız lazım. En büyük iç açıya bakıyorum. Şuradaki x artı 8. O zaman buraya ben gelirim. 104 artı 8 112 derece en büyük iç açı olacak. Niye en büyük iç açıyı seçtiğimi demin söyledim. En büyük iç açı 180'e çıkartıldığında en küçük dış açıyı verecektir. O yüzden 112 artı dış açı 180 ise dış açıya da x diyelim. X eşittir 180 eksi 112'den doğru cevabımız 68 derece gelecektir. Cevap 68 derece oluyor. Evet, bu soruyu buraya kadar çözdüğümüz sorular arasında En zorlayıcı sorulardan biriydi. Ama dikkat ederseniz hep kuralları kullanıyoruz. Kuralları bildiğimiz takdirde çok büyük sıkıntı çekeceğimiz sorular değil. 7. sorumuza bakalım. Bir iç açısının ölçüsü 135 derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegenler çokgeni kaç farklı üçgene ayırır? Önce bu kaçgen, onu bulmamız lazım. Biz iç açıdan gitmiyorduk, hep dış açıdan gidiyorduk. Çünkü dış açının formülü daha kolaydı. 180'den 135'i çıkartıyorum. 45 derece. 45 derece bu düzgün çokgenimizin dış açısı. Kenar sayısı 360 bölü dış açı formülünden geliyordu. 360'ı 45'e böldüğümde buradan 8 gelecek. Yani bizim bir sekizgenimiz var. Bir köşesinden çizilen köşegenler çokgeni kaç üçgene ayırır? Bu da üçgenin iç açıları toplamı formülünde kullandığımız n-2 oluyor. 180 ile çarpıyorduk. Bir üçgenin iç açıları toplamı 180. Kaç üçgen oluyorsa o kadar 180'den geliyor aslında ispatı. O zaman burada biz n yerine 8 yazarsak doğru cevabımız 8 eksi 2'den 6 üçgen gelecek. Bir sonraki soruya bakalım. Bir köşeden çizilebilen köşegen sayısı 9 olan çokgen kaç kenarlıdır? Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı dediğimiz vakitte n-3 formülünü biliyor olmamız lazım. Köşegen sayısı 9 dediğine göre n-3 eşittir 9. Eksi 3'ü karşıya artı 3 olarak atarsam n eşittir 12 geliyor. Çokgen 12 kenarlıdır. 9. soru. Bir dış açısının ölçüsü 72 derece olan düzgün çokgenin kaç köşesi vardır? Dış açısı 72 derece ise biz kenar sayısını bulabilmek için 360'ı 72'ye böleriz. Buradan 5 gelir. Yani bizim çokgenimiz 5 gendir. Kaç köşesi vardır diyorsa beşgenin 5 köşesi, 5 iç açısı, 5 dış açısı vardır. 5 kenarı vardır diyebiliriz. Direkt en doğru cevabımız oldu. İç açıların ölçüleri toplamı. Dış açıların ölçüleri toplamının 3 katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Evet, bu soruda karıştırılabilen sorulardan. Şimdi bizim çokgenimiz kaçgen olduğunu bilmiyorum. Bu böyle böyle gidiyor. Buralar nokta nokta nerede birleşecek bilmiyoruz biz bunu. Yani kaçgen olduğunu bilmiyoruz. Ama şuradaki açımız iç açı. Burada uzatırsak biz buradan şuradaki açımız da dış açı olacak. Burada iç açı ölçülerinin toplamı dış açı ölçülerin toplamının 3 katı diyorsa ne yapacağız? Şimdi eğer bize bir tane iç açısıyla bir tane dış açısı birbirinin 3 katı deseydi buraya yazıp buradan ilerlemeye çalışacaktık.
Ama bize iç açı ölçülerinin toplamı dış açılarının ölçüleri toplamın 3 katı olduğuna göre demiş. Yani toplamları arasında bir bağıntı var. Ve o zaman iç açı ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180. Yoksa buraya hani 3x x deyip 180'e eşitleyip çözülebiliyordu. O tuzağa düşmeyelim. O yüzden çizdim. İç açılar ölçüleri toplamı demiş. İç açı ölçüleri toplamı burası. Dış açı ölçüleri toplamın 3 katı. 3 çarpı dış açı ölçülerinin toplamı tüm çokgenlerde 360 dereceydi. O zaman burası 360 derece. Yani 3 çarpı 360 derece. Şurası dış açılar toplamı. Dış açılar toplamı diyelim. Burası da iç açılar toplamı. N-2 çarpı 180 3 çarpı 360'a eşitliyor. Burada uzun uzun işlemler yapılabilir. 180 dağıtabiliriz. 3 ile 360'ı çarpabiliriz. Ama hepsi çarpım durumunda olduğu için sadeleştirme görmek daha mantıklı. Burada 180'e böldüm 1. Burada 180'e böldüm 2. Dikkat ederseniz 3 kere 2 kaldı. Sayılar çok ufaldı. 6. Burada da n-2 ile 1'in çarpımı n-2'dir. O zaman buradan n eşittir 8 gelecek. Kaç kenarlı diyordu? Çokgen 8 kenarlıdır diyebiliriz. 11. soru. Bir dış açısının ölçüsünün bir iç açısının ölçüsüne oranı. Yani dış açı bölü iç açı eşittir 2 bölü 7 olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Bu deminki soru oldu bakın. Burada kaç kenarlı olduğunu bilmediğimiz için iç açı kısmına 7'nin katı olan 7x'i vereyim. Dış açıya da 2'nin katı olan 2x'i vereyim. Yani 2 ile 7 veremiyorum. Orantılı olduğu için 2'nin katı 2x, 7'nin katı 7x diyebilirim. Ve bu ikisinin toplamı 180 derece değil miydi? İç açı artı dış açı. O zaman şu ikisinin toplamı 180 derece ise 9x eşittir 180 derece. Buradan x'i bulduk. 20 derece. Sonra biz dış açıdan bulması kolay olduğu için 2 çarpı 20, x 20 olduğu için yazdım. 40 derece. Dış açısı 40 derece. Kaç kenarlıdır? N eşittir 360 bölü dış açıydı. O zaman 360 bölü 40 yaptığımızda doğru cevap 9 gelecek. Yani çokgenimiz 9 kenarlıdır diyebiliriz. 12. soruya bakalım. Bir tane beşgen verilmiş. Beşgenin açıları, bazı açıları verilmiş. X'i soruyor. Biz n-2 çarpı 180 iç açılar toplamı formülünden buraya 5 yazarsak 5 eksi 2 3, 3 çarpı 180'den 540 derece iç açılar toplamını biliyoruz.
Nasıl üçgende iki iç açıyı biliyorsam toplayıp 180'den çıkartıp bulabiliyorum. Burada da dış açısını verdiği için burada iç açıyı bulurum. 120'yi burada vermiş, buradaki iç açıyı bulurum. 4 tane iç açıyı biliyorsam 5. açıyı bulmak için bunları toplayıp bu sefer 540'tan çıkartacağız. 180'den şurada hemen yapalım. 180'den 30 çıkartırsak 150 derece. Şuradaki iç açı 150. 180'den 120 çıkartırsak 60. Buradaki iç açımız da 60 derece. Sonra buradaki 4 tane iç açıyı topluyorum. 540'tan çıkartıp sonuca gideceğim. 150, 130, 100 ve 60'ı topluyorum. 440 geliyor. 540'tan da 440'ı çıkarttığımda, yani iç açılar toplamında gelen 100 derece bilmediğimiz x açısının ölçüsü olacak. Yani 100 derece doğru cevap. İç açıları toplamı 12 tane dik açıya eşit olan çokgen kaç kenarlıdır? N-2 çarpı 180 iç açılar toplam formülü. 12 tane dik açı demek 12 çarpı 90. Buradan sonra denklemi kurduk. Artık denklem çözme. Daha önceki konulardan var olan bilgilerimizi kullanacağız. 180'e 90'a bölüyorum 2. 90'ı 90'a bölüyorum 1. Direkt sadeleştirdim bakın. Çarpma durumunda olduğu için. Burada parantez içinde çıkartma var ama o parantez içinde. O yüzden onu bütün halinde bir sayı gibi düşünüyoruz. Sonra 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Yani bu pratik yolda gidersek n-2'nin 6 olduğunu direkt bulabiliriz. Oradan n eşittir 8. Çokgenimiz 8 kenarlıdır. Doğru cevabımız olacak. Düzgün altıgen verilmiş, x ve y açılarının ölçüleri kaç derecedir deniyor. Burada bilmemiz gereken şey 3 düzgün altıgen olduğu için düzgün altıgende iç açı ve dış açı kolaylıkla bulunabilir. Biz dış açıdan gidiyorduk. 360'ı 6'ya böldüm. 60 derece dış açı. İç açıyı bulmak istersem o zaman 180 eksi 60'tan 120 derece bulacağım. Şimdi şuradaki y'nin olduğu yere geldim. Buraya bir 120 derece yazdım. Zaten bu düzgün altıgen değil mi? Tüm kenarlar eşit. Tüm kenar eşitse burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. O zaman şuradaki açı da y. Eşit olan kenarı y geliyor. Buradaki eşit olan kenarı da y geliyor. O zaman buradan y'yi bulabiliriz. Hemen 180'den 120'yi çıkartıyorum. 60 derece kalıyor diğer iki açıya. Diğer iki açı da eşit. 60 bölü 2'den 30 derece y'yi verir. Y açısı 30 dereceymiş. Bunu bulduktan sonra x'in olduğu yere bakıyorum. X'in olduğu yerde bakın altıgenin Bu köşegeni tam ortadan ikiye simetrik bölüyor. Yani buradaki x açısıyla buradaki açımız birbirine eşit olacak. Yani burası açıortay doğrusu oluyor. Şurada bir simetri ekseni olduğunu gördük. Yani düzgün altıgeni ben buradaki kattan işaretlediğim yerden katlarsam üst üste simetri ekseni olduğu için yukarıdakiler aşağıdakiler aynı olacak. Kat izinin olduğu yerlerde üst üste geleceğim. Bu x ile bu x açıları aynı oluyor. Bu iç açı iki tane x ise biz iç açısını 120 derece bulmuştuk. 120 bölü 2'den x'i buluruz. Buradan da x 60 derece geliyor. X ve Y açılarının ölçüleri kaç derece demişti? Doğru cevabı belirlemiş olduk. Düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün 5 katıdır. Bu çokgen kaç kenarlıdır? Artık çizmeye gerek yok. Dış açı x, 5 katı olan iç açı da 5x diyelim. Biz iç açıyla dış açının toplamının 180 olduğunu biliyorsak 5x artı x'ten 6x'in 180 derece olduğunu belirleriz. İki tarafı da 6'ya bölersem x eşittir 30 derece. Yani bir dış açısı 30 derece. Kenar sayısını bulurken 360 bölü dış açı formülünden yola çıkabiliriz. 360'ı 30'a bölersem sıfırlar gitti. 36 bölü 3'ten 12. Yani bizim çokgenimiz 12 kenarlıdır. Düzgün bir çokgenin iç açıları toplamı 3240 derecedir. Bu çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir? N-2 çarpı 180 iç açılar toplamını veriyorsa 3240 yazdım. İki tarafı direkt 180'e bölsem buradan 1, buradan 18 kalıyor. Yani n-2 18. O zaman n eşittir. Şurada 18 yanlış yazmayalım. N eşittir 20 geliyor. Yani benim çokgenim 20 gen. Bir iç açısının ölçüsünü sormuş. Burada biz normalde dış açıyı buluruz. Oradan çıkartıp 180 iç açıya geçeriz ama burada iç açılar toplamını verdiği için 3240 olarak o formülü de bir hatırlayalım istiyorum. N-2 çarpı 180 bölü n. Bu bir iç açıyı bulurken kullanabileceğimiz diğer bir formülümüzdü. Biz daha çok 360 bölü n'den dış açıyı buluyoruz. 180'den çıkartıyoruz mantığıyla yapıyorduk sorularda hızlanmak için. Burada zaten n-2 çarpı 180'le uğraşmayacağım. Bize vermiş. 3240. Kenar sayısında 20 bulduk. Bunu 20'ye bölersem zaten tüm iç açılar aynı düzgün çokgen olduğu için bir tanesinin ölçüsünü bulacağız. Sıfırları atalım. 324'ü 2'ye bölersek 162 derece geliyor bir iç açı.
Son sorumuza bakarsak şekilde bir düzgün sekizgen var. BLF yani X ile gösteren açıyı soruyor. Düzgün sekizgen. Biz bir dış açısını bulalım. Oradan iç açısına geçelim. 360 bölü 8 yaptığımızda burada 45 derece gelir. O zaman iç açısı nasıl bulunacak? 180 eksi 45'ten 135 derece iç açı. Şuraya geldim, o zaman burası 135 derece. Düzgün sekizgen olduğu için buradaki tüm kenarlar birbirine eşit. O zaman burada yine ikizkenar üçgen oluştu. 180'den 135'i çıkartıyorum. 45. İkizkenar üçgense 45'i de 2'ye böldüm. Nasıl bölüyorduk? Virgülü çıkacak. Onu da bir hatırlayalım. 4'leri çıkarttım. 5'i indirdik. 5'te 2 2 defa var ama burada tam çıkmadı. Virgül atıp buraya bir 0 atıyorduk. 10'da 2 5 defa çıkarttık. 22,5. 22,5 bu sekizgenin yukarıdaki ALB üçgenindeki eşit olan iki açısından biri. Şurası 22,5. Şu açıda 22,5. Aynı şekilde burada da var. O zaman burası da 22,5. Burası da 22,5. Biz buradaki x'i bulacaksak şuranın tamamına bakalım. Farklı bir renkle göstereyim. Şuradaki açı iç açı. Bu iç açı yani buranın tamamı biz demin bulduk 135 derece. 135'ten şuradaki 2 içini boyadığım kısmı çıkartmam lazım ki x kalsın. Biz bunların ikisinde 22,5 olduğunu biliyoruz. Şu 22,5'ları toplarsam 2 tane 22,5 çıkaracağız. Topladım 45 geldi. O zaman 135 eksi 45'ten bilinmeyen x açısını biz 90 derece olarak buluyoruz. X eşittir 90 doğru cevabımız olacak. Böylelikle dersimizin sonuna geliyoruz. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalın büyümesi adına videoyu beğenip videomuza yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek. Hoşça kalın, mutlu kalın.